Birol Bey, hoş geldiniz.
Türkiye doğumlu Birol Ünel, yer aldığı filmlerle bir dünya starı oldu. Hem Türkiye'de hem de Almanya başta olmak üzere tüm Avrupa'da şöhrete kavuştu. Ancak hikayesi hep böyle devam etmeyecekti. Alkol sorunu evi dahil her şeyini elinden aldı. Önce sokağa düştü, ardından amansız bir hastalığa yakalandı. Vefat ettiğinde daha 59 yaşındaydı. Gerçek hayatta ibretlik ve acı biten bir hikayenin başrolündeydi.
Temiz olmamı istiyor. Evlenmemi, çocuk sahibi olmamı. Yani sıkıcı şeyler. Ben de düşündüm, sıkılmayacağım ne var diye.
1961 yılında Mersin Silifke'de doğdu Birol Ünel. Altı kardeşin altıncısıydı. Babası Azerbaycanlı, annesi İranlıydı. Daha 3 yaşındayken bir tüp gazı patlaması nedeniyle yaralandı, boynunda ağır izler kaldı. 7 yaşındayken ailesi binlerce gurbetçi gibi Almanya'ya göç etti. Çocukluğu Bremen'de geçti. Liseyi yarıda bıraktı. Sonraki hedefi döşemecilikti. Bunun için çıraklık eğitimi bile aldı. Ancak devam ettiremedi. Başka şehre gitti, tiyatro okuluna yazıldı. Daha o dönem aykırı, uslanmaz bir kişiliği vardı. 25 yaşındayken antifaşist bir örgüte katıldı. Sokak kavgalarına karıştı, yürüyüşlerde yer aldı. Bunun için yargılandı, 4 yıl ceza aldı. Bir süre cezaevinde kaldı. Cezaevinden çıktıktan sonra çeşitli oyun ve dizilerde küçük rollerde oynadı. 1987'de Almanya'ya Hoş Geldiniz filmiyle sinema kariyeri başladı. Ünlü oyuncu Tony Curtis'e eşlik etti.
Sen benim için her şeyi yapar mısın?
Birol Ünel 1992'de Berlin Tiyatrosu'na katıldı. Almanya'nın önemli tiyatro oyuncularından biri oldu. Ancak Türk kökenli oyuncunun Türkiye'de tanınması için Fatih Akın'ı beklemesi gerekti. 2000 tarihli Temmuz'da filmiyle ilk büyük çıkışını yaptı. Hem Türkiye hem Almanya'da şöhrete kavuştu. Birol Ünel'in şöhreti Hollywood'a kadar ulaştı. 2001'de Jude Law, Ed Harris ve Rachel Weisz'in başrolünde oynadığı Kapıdaki Düşman filminde yer aldı. Aynı yıl Buket Alakuş'un Anam yapımında da o vardı. Tarihler 2004'ü gösterdiğinde Birol Ünel, kendisini kariyerinin zirvesine yerleştiren Duvara Karşı filminde oynadı. Fatih Akın'ın yönetmen koltuğunda oturduğu film hem Sibel Kekilli hem de ona uluslararası bir şöhret getirdi. Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülü aldı. Birol Ünel, Almanya'nın Oscar'ları kabul edilen Lola ödüllerinde yılın en iyi erkek oyuncusu seçildi. Fatih Akın yıllar sonra verdiği bir röportajda bu filmden bahsederken en başta Birol vardır, daha sonra diğerleri diyerek onun Duvara Karşı'daki önemine vurgu yapmıştı.
Yani hep aynı kişilerle çalışmıyorum. Bu doğru değil. Ama hep aynı böyle bir Belli bir kadro var yani. Onlar hep var.
Daha o dönem alkol sorunu yaşayan Birol Ünel, asker kaçağı göründüğü için Türkiye'ye de giriş yapamıyordu. Ünlü oyuncu sırf bu yüzden babasının cenazesine bile katılamamıştı. Şansına çok sonra bir af çıktı ve parasını ödeyip Türkiye'ye geldi.
İyiyim, sağ olun. Hoş bulduk.
İstanbul'u çok sevdi Birol Ünel. Cihangir'de yaşamaya başladı. Bir şöhretten daha çok sokak çocuklarıyla vakit geçiren, onlara yemek götüren, Beyoğlu sokaklarında sürekli rastlayabileceğiniz biriydi o. Söylenene göre yaşadığı evde hep kalabalık, hep kapısı açıktı ve tanıdığı herkes gelip gidiyordu. Paraya önem vermiyordu ünlü oyuncu. Ne kazanırsa hepsini aynı gün harcar, dağıtır, bitirirdi. Sibel Kekilli'nin aksine Birol Ünel artık Almanya'dan daha çok Türkiye'de yaşıyor ve buradaki yapımlarda yer alıyordu. 2004'te Hülya Avşar'la birlikte Kalbin Zamanı filmi ve diğer yapımlarına nazaran daha basit bir film olan Hırsız Var'da oynadı. 2 yıl sonra 2006'da yine yer aldığı bir filmle dikkatleri üzerine çekti Birol Ünel. Tony Gatlif'ın Transilvanya filminde adeta birkaç yıl sonraki yaşamını canlandırdı. Kişisel yıkım yaşayan ve tutunamayan bir yabancıya hayat verdi. 2009'da yine bir Fatih Akın filmi olan Soul Kitchen'da oynayan Birol Ünel, sonraki yıllarda Türk, Alman, İspanyol, Norveç yapımı birçok filmde yer aldı. Uluslararası bir ünü olsa da Birol Ünel manevi olarak hep boşluktaydı. Bir de buna alkol sorunu eklenince yıllarca üst üste koyduğu tuğlaların bir anda yıkılması zor olmadı. Örneğin festival için gittiği Antalya'da sarhoş dolaştı, otelde olay çıkardı. Bazı oyuncular ve sanatçılar iş teklifleri gelmediği için sorunlar yaşarken Birol Ünel'in böyle bir kaygısı da yoktu. Son yıllara kadar hem Türkiye hem de Avrupalı birçok yapımdan az da olsa teklifler alıyordu. Ama hiçbiri onu mutlu edemiyor, çırpındığı manevi boşluğu dolduramıyordu. Sonunda pes etti. Artık filmlerde de oynamıyordu. Yıllarca kazandıklarını da sürekli harcayıp dağıttığı için elde avuçta bir şey kalmamıştı. 2015 yılında Alman basınına yürek burkan fotoğrafları yansıdı. Kirasını ödeyemediği için sokakta yatıp kalkıyordu. Dünyaca ünlü bir yıldızken şimdi başını sokacak bir eve muhtaçtı. Duvara Karşı filminde canlandırdığı sarhoş, umutsuz adam karakteri adeta gerçeğe dönüşmüştü. Bu fotoğraflar sonrası Almanya'da yaşayan yönetmen arkadaşı Hüseyin Yiğit onu Köln'deki evine davet etti. Bir süre burada kaldı Birol Ünel. Kendisini biraz toparlayan Ünel, 2017'de Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde 7 bölüm Teoman karakterini canlandırdı. En son 2018'de Hürkuş filminde yer aldı ve İtalyan yapımı bir filmde Mussolini'yi canlandırdı.
Birçok filmde oynadığı Fatih Akın'a son yıllarda biraz kırgındı Birol Ünel. O benim kalbimi kırdı. İyi dosttuk ama artık onu görmek bile istemiyorum diyordu. Nedenini ise söylemek istemiyordu.
Oyuncular bir araya geliriz, kapanırız bir yerde, prova yaparız, senaryo okuruz.
Bu hızlı ve dengesiz yaşamın Birol Ünel'e çok acı bir sürprizi vardı. Bağırsak kanserine yakalandı. Tedavi gören ünlü oyuncu doğum gününde fenalaştı, hastaneye kaldırıldı. 3 Eylül 2020'de 59 yaşında Berlin'deki bir klinikte hayatını kaybetti. Berlin'de düzenlenen törenin ardından toprağa verildi.
Biliyorsun hem Avrupa hem Afrika benden sorulur.
Birol Ünel kafası hep karışık, hep dolu bir adamdı. Kendi telefon numarasını bile ezberleyemezdi. Binlerce dolarlık film anlaşmalarına imza atardı ancak cebinde parası olmazdı. Bazen arkadaşlarından borç alırdı. Birol Ünel klasik tanıma uymayan bir şöhretti. Ünlülerin ışıltılı sahnesinde yer almayı sevmiyordu. En nefret ettiği şey faşizm ve ırkçılıktı. Bunun için gençliğinde çok mücadele etti. Filmlerinde soğuk, karizmatik ama tutunamayan serserileri başarıyla canlandırırdı. Aykırılık ve serserilik ona filmlerde yakışsa da gerçek hayatta bir bedeli vardı. Sağlığına dikkat etmedi, düzenli, huzurlu bir hayatı tercih etmedi. Böyle yaşamanın bedelini ise ağır ödedi ünlü oyuncu. 59 yaşında yaşamını yitiren Ünel, canlandırdığı karakterler ve yer aldığı çok sayıda sıra dışı filmle sinema severlerin gönlünde yaşamaya devam ediyor.